Evet Serra. Aa, öyle mi yürüyeceksin? Haydi haydi iplerin üstünde yürümeye çalış. Eyvah. <laughs>
Böyle böyle dişine ama baba kazanamayacağım. Hadi baba.
Hadi bakalım.
Hadi bu sinemada dişelim.
Hadi şimdi sıra sende, sen başla bakalım. Ben yardımcı olayım mı başlamana?
Hayır.
Haydi Serra. Hop. Haydi.
Tutundum anne.
Aferin sana. Haydi. Haydi. Çabuk ol. Çabuk ol. Serra kazanacak mı? Haydi hızlı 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 hızlı. Biraz yavaşladın galiba ya. Yoruldun mu? Evet. Evet. Serra. Serra. Evet Serra. Haydi Serra. Çok az kaldı. Galiba yoruldun azıcık ya. Ha? Hadi, haydi. Ve Serra kazandı. Oley. Şimdi diğerine mi çıkacaksın?
Evet, şimdi ayaklarla yapacağım.
Hadi bakalım, ben elinden tutayım mı? Hadi gel. Oo, pidik. Haydi, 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 haydi. Aferin sana. Bakın bakın Serra nasıl yürüyor ya. Vay, ne kadar hızlısın sen. Haydi, haydi Serra. Ve Serra kazandı. Ona da mı çıkacaksın? Hangisine çıkacaksın şimdi? Hadi gel bakalım. Aralarından mı geçeceksin Serra? Aralarından mı? Evet. Haydi bakalım. Bu da değişik bir geçme stili değil mi Serra? Bu böyle oynanmıyor ama biz böyle oynadık bugün. Evet.
Ben kazanacağım.
Sen kazanacaksın tabii ki de. Bu daha kolay galiba değil mi anne?
Hayır, tuhaf bir şey yani.
Anlamadım.
Tuhaf bir şey.
Tuhaf bir şey. Allah Allah, çok tuhaf bir şeymiş ha. Ay takıldık, takıldık. Eyvah. Eyvah. Çok yoruldu Serra. Evet. Evet, kazandık. Oley. Hadi bay bay yapalım. Hadi bay bay yapalım, biz devam edelim. Görüşürüz arkadaşlar.
Hayır. Diş kardeşim.
Bay bay.
Baba. Koşarlarınız
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
bilmiyorsunuz.
Hoşça kalın.
Abone abone unutmayın. Hoşçakalın.